Şuradan biraz hasar yiyeceğiz ama problem değil. Elektro güzel iş yapacaktır orada. Biraz hasarda baya bir hasar yedik ama önemli değil. Şuradan bir domuz binici. Çok rahat döndürebiliriz yani. Sıkıntı yok. Lavtoz'da balon oynaması bizim anti kart değil. Biraz desteği biraz döndüremedik ama olsun, önemli değil. Şimdi şöyle ortaya doğru Valkyrie'mi bırakmak istiyorum. Bu kuleden hasar yememek için. Oraya dönsün, onu görsün diye. Şu şeyi de çıkartmak istemiyorum gerçi. Alev topunu da çıkartmak istemiyorum. Şuradan bir karşı atağa çıkalım. İksiri kalmadı çünkü. Şuradan bir şey atalım. Yüksek ihtimal buraya iskelet ordusu atacak. Onun için tomruğu bıraktım. Tahmin ettiğim gibi. Şimdi mini Pekka bir tane iki tane vursa çok iyi olacak benim için. Yüksek ihtimal bunun arkasına da şey atacak, balon atacak. Balon atmasını bekliyorum. Şöyle bir bıraktım. Test onu çekti. Şöyle bir elektro bıraktım. Alev topum döndü an direkt alev topunu atacağım. Alev topunu attım. Çok güzel. Çok güzel. Şuradan bir domuz binici. O domuz binici oraya alacaktır. Ya ona atabileceğim bir şey yok şu an Lavtazı'ya ama şuradan bir hayalet. Şuradan bir tomruk. Problem değil. Ben zaten ikinci kulesini aldım. Şimdi birinci kulemi elimden geldiği kadar korumaya çalışacağım. Şuradan elektro, bir Tesla. Şöyle direkt 3 taca gidelim biz. Şöyle bir şey bıraktım. Şöyle bir bıraktım domuz biniciyi. Şöyle bir şeyleri alması için iskeletleri. Şöyle bir kulem gidecek şey değil. Şöyle bıraktım. O domuz binici orada iş yapar mı? Çok güzel. Şöyle bir bıraktım. Ya aslında ufaktan bir şey oldu. Bizi zorladı ama biraz da şey oynasaydık, hızlı döndürebilseydik alev topunu bize çok bir hasar vereceğini sanmıyorum. Böyle bir durumlarda eğer şey yapamıyorsanız, döndüremiyorsanız direkt 3 taca gitmeye çalışın.